Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki, iyi ki, iyi ki geldiniz. Bakın, bakın, bakın bugün karşımda ne var? Benim en sevdiğim şeylerden birisi biliyorsunuz. Kendisi bir Skipper. Arkadaşlar şu an gerçekten aşırı heyecanlıyım. Karşımda Barbie Ekstra 8 numaralı bebek var. Ben paketini yalan söylemeyeyim açtım. Çünkü yüzünü incelemem gerekti arkadaşlar. Bu bebeklerin çoğunun yüzü bozuk gelmiş. O yüzden lütfen alırken çok dikkatli olun. Size videoda böyle kesitler koyacağım. Hani yüzlerini anlamanızı istiyorum çünkü.
You play the part, but you ruined her in a year, don't I?
Mor saçlı ekstra da gelmiş arkadaşlar. Onun da yüzünde bir sürü problem var. O yüzden lütfen alırken çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ben bahsettiğim gibi bebeğimi açtım. Nasıl açtım diye soracak olursanız normalde bu paketleri daha zor açıyorlar arkadaşlar. Ama ben dikkatli şekilde açtığım için pakete zarar görmedi. Ne yapmanız lazım? Şuradaki plastikleri arkadaşlar kesiyorsunuz falçatayla. Bakın şu kısımları, şu yan kısımları. Bu şekilde de paket zarar görmüyor. Normalde arkadaşlar şuradan açmanız için bir yer yapmışlar ama o zaman tüm pakete zarar görüyor. Bence hiç gerek yok bu yüzden. İlk başta bu paketin arkasına bakalım. 5 tane arkadaşlar stil parçası varmış içinde. Evcil hayvanı da var diyor. Bakalım bakalım başka bir şey söylüyor mu? Uyarı küçük parçalar demiş ve başka bir şey söylememiş. Arkadaşlar burada modelimizin resmini görüyoruz. Burada ayıcığını görüyoruz ve aksesuarlarını görüyoruz. Ben gerçekten aşırı heyecanlıyım. Hadi uzatmadan lütfen açalım. Burada diğer modelleri görebilirsiniz. Ben arkadaşlar paketi bahsettiğim gibi size açtım. Bakın hiçbir şekilde zarar görmedi kendisi. Bu yüzden çok mutluyum. Paketimizin burasında bir tane sticker var arkadaşlar. Bunu böyle oynamak için kullanabilirsiniz, çıkartabilirsiniz ama ben bu şekilde saklayacağım. Çünkü böyle daha orijinal bence. Burada bebeğimizin çizimi var. Çok beğendim. Ben bebeğimi arkadaşlar dediğim gibi açtım. Şimdi tekrardan çıkaracağım içinden. Şöyle bacaklarını buradan çıkarıyorum. Şu bacağını da arkadaşlar çıkartmak için ayakkabısını çıkartıyorum. Bebeğim arkadaşlar bu şekilde. Ben size göstermek için saçlarını açtım. Çünkü bence saçlarını merak edecektiniz. O yüzden dedim ki en baştan saçlarını çocuklarıma açayım, görsünler. Daha sonrasında ben toplarım dedim. Saçı inanılmaz uzun. Neredeyse yani dirsek, hatta neredeyse bileğine kadar gelecek yani saçları. Şöyle saçlarını bir tarayayım arkadaşlar. Saçları gerçekten yumuşak, bayağı yumuşak. Ben şaşırdım, bu kadar yumuşak beklemiyordum. Saçındaki toplamalardan dolayı saçına böyle iz var. Ama arkadaşlar saçını kaynayan suya sokarsanız şöyle düz saçları olur. Ben gerçekten saçını aslında kaynayan suya sokmayı düşünüyorum.
Ama bilmiyorum kıyabilir miyim yani, çünkü böyle hafif toz tarzı şeyler var saçında. Onlar giderse üzülürüm. Yüzü arkadaşlar inanılmaz güzel. Bakın kendisi bir skipper bebek. Gözleri arkadaşlar böyle yemyeşil, arasında böyle mavi renkler de var aslında ama şu an benim burası mavi ışık olduğu için anlayamıyorsunuz. Şöyle pembe tonlu bir ruju var. Kaşlarını çok böyle detaylı şekilde yapmışlar ve ben çok beğendim kaş detaylarını. Bakın böyle kıl tanelerini görebilirsiniz. Altın renginde detaylı bir yıldız küpesi. Kolye mi dedim biraz önce, hatırlamıyorum. Bunları çıkaramıyorsunuz ama eğer bebeğin kafasını çıkarırsanız, içerideki o parçayı keserseniz çıkarlar. Bu şekilde zarar da görmemiş olur. Görüyorsunuz küpeleri böyle. Bebeğimizin arkadaşlar bir sürü aksesuarı var. Ben saçını toplayayım gösterdiysem size. Saçı normalde iki yandan toplu. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani bilmiyorum bu şekilde sokmama gerek var mı? Ben arkadaşlar bebeğimin saçlarını arı gibi toplamak istedim. Çünkü böyle daha uzun ve daha güzel gözüküyor. Saçındaki seyreklikleri görebilirsiniz ama aslında bu seyreklikten çok kafasının içini kahverengine boyamışlar. O yüzden böyle gözüküyor. Ama seyrek dikmeleri daha iyi olmuş. Çünkü çok gür dikselerdi. Çok uzun olduğu için kafası böyle kocaman olurdu. Kafası kabarırdı yani. Bence o yüzden böyle daha iyi olmuş. Şöyle bir tenisçi şapkası var bebeğimizin. Aksesuarları arkadaşlar şöyle iki tane kolyesi var. Bir tanesi böyle kalp detaylı. Ben beğendim. Bir falçatam var. Lütfen dikkatli olun. Ben dün elimi kestim bu arada. Bakın parmağımın şu an böyle yırtık gibi gözükme nedeni o. Yara bandını çıkarttım size video çekeceğim diye. Paketi açarken oldu arkadaşlar. Direkt falçata parmağımı kesti. O yüzden lütfen dikkatli olun. Bir büyüğünüz olmadan yapmayın öyle şeylere. Yoksa üzülürüm. Küpelerini ben sevdim. Bebeğimi de sevdim. Bu kolyesini gerçekten kullanırım. Çok güzel. Sonunda altın renkte bir kolyemiz oldu. Ben bu bebeğin bütünlüğünü seviyorum. Bilmiyorum, belki size çok ekstra geliyor olabilir. Şöyle bir patates kızartması şeklinde çantası var. Açık kısmı şuraya koymuşlar ama o üstte olsaydı içine bir şeyler koyabilirdik. Anlamadım niye öyle yaptılar. Basketçi ceketi tarzında bir şeyi var. Böyle kolları kürklü. Leopar deseni mi demeliyim, sırtlan deseni mi demeliyim bilmiyorum. Böyle pembe renkte. Bu kısmı parlak simlerle kaplı. Sky's the limit diyor. Yani limit gökyüzü, yani limit yok gibi bir şey. Bence güzel bir şey. Burada 1959'un 59'u var. Bu arada soyunmaya çok yatkın bir kıyafet olmuş. Bakın şuradaki çatlakları görebilirsiniz. Burada Barbie yazıyor. Burada bir gökkuşağı görüyorum. Burada bir palmiye var. Burada çaprazlar falan. Burada taç. Burada the good diyor. Yani güzel bak, güzel gör gibisinden. Burada Barbie'nin logosu var. Dondurma var, yıldız var. Burada barış işareti var. Ben ceketini beğendim. Hoş olmuş. Detayları güzel. Şuradan böyle kolay giydirebilmeniz için burasını lastik yapmışlar. Bunu da beğendim. Aslında eteği de hafif böyle arkadaşlar tenis eteği gibi bir şeye benziyor.
Ama arkasında ne yazık ki pilesi yok. Pile miydi, pale mi <laughs> bilmiyorum. Yanlış söylemiyorum umarım. Eteği bu şekilde cırt cırtlı. Şöyle bir tişörtü var arkadaşlar. Kısa bir tişört, yani crop top. Şöyle göstereyim. Böyle lila renginde. Eteği daha morumsu. Arkadaşlar kusura bakmayın çünkü ben daha fazla dayanamadım. Videoyu şirkete çektim. Yani şu an ışık galiba kötü gözüküyor ama gerçekten dayanamadım. Yapacak bir şey yok. Ayakkabıları bu şekilde. Bu parçanın bununla birleşik olması beni aşırı üzdü. Çünkü çok heyecanlanmıştım. İçi böyle ayakkabının pembe ve böyle ayakkabı yumuşak bir ayakkabı arkadaşlar. Çok beğendim. Burada Barbie'nin logosu var. Sadece B yazıyor sadece. Bu sefer Barbie'nin direkt çizim logosu oluyordu normalde. B harfi varmış. Sadece şaşırdım. Bebeğimiz arkadaşlar eklemli bir bebek. Şöyle bir eklemlerini kontrol ediyorum sorun var mı diye. Kendisi eklemli. Bakın kolları, dirseği, bileği ve ayağı. Ayağı zaten arkadaşlar şu şekilde topuklu ayakkabı giymesi için yapılmış. Bunu sevdim. İyi ki düz değil ayakları. Kolyesinden kendisi saçına <laughs> takılmış. Çok komik. Bir saniye onu takalım. Şöyle bir dondurmamız var arkadaşlar. Böyle üstü mor. Şu an ışıktan dolayı gerçekten gözükmemeye başladı. Sanırım güneş burada kapandığı için böyle gözüküyor. Lütfen kusuruma bakmayın, yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle olsun, farklı olsun. Bence daha güzel oldu. Böyle renkler falan çok canlı gözüküyor. Benim hoşuma da gitti açıkçası. Baksanıza böyle neon gözüküyor bazı şeyler. Aksesuarlarına geçmek istiyorum. Aksesuarları gerçekten çok güzel. Bunları zarar vermeden nasıl açacağımı bilmiyorum bu arada. En korktuğum kısım da bu. Sizin için arkadaşlar bebeğin tüm aksesuarlarını üstüne giydirdim. Çantası hariç. Arkadaşlar şöyle bir çantası var. Soft renklerde bir gökkuşağı yapmışlar arkadaşlar. Çantası böyle şeffaf, çok tatlı. Burada bir tane fermuar detayı var arkadaşlar. İçi açılıyor mu inanın bilmiyorum. Biraz önce deneyesim geldi açıkçası. Şöyle bir şey yapmışlar aslında açılacak gibi ama yani bilmiyorum, zarar gördü diye korktum. Buralar arkadaşlar yumuşak plastik. Şu tutma yeri bile var. Ben çantasını çok sevdim gerçekten. Bu bebeği arkadaşlar en çok isteme nedenlerimden birisi bu tatlı ayıcıktı. Ben gerçekten bu ayıcığa bayıldım. Ya bence uzun zamandır Barbie'de gelen en güzel aksesuarlardan birisi bu. Böyle arkadaşlar donutlu bir tane kulaklığı var bebeğimizin, yani ayıcığımızın. Onu bu kalp çıkıntılarına böyle takabiliyorsunuz. Kulak deliklerini kalp şeklinde yapmışlar. Buna da bayıldım. Ve bence en güzel detayı bunların çıkıyor olması. Yani senin ayaklarını yerim. Allah'ım yarabbim şu ayaklarına bak. <laughs> Göbek deliği de düğme şeklinde arkadaşlar. Bu bir oyuncak ayı yani. Ama böyle canlı bir ayı gibi yapmışlar. Ve böyle eline bakın, tamam mı? Eline de arkadaşlar şu dondurmasını takabilmemiz için yer yapmışlar. Ve dondurmasını bu şekilde tutabiliyor. Allah'ım seni yerim ben. Dondurmasını şöyle koyalım ki yemiş gibi olsun. Ben şeyi merak ediyorum. Bence bu Barbie'de de güzel durabilir diyecektim ki durmazmış. Saçını da bozdu. Oh çok güzel.
Tamam, seni buraya koyalım ayıcıkcık. Ve arkadaşlar şöyle bir hoparlörümüz var. Yine lila renklerinde. Burada bir telefon detayı görüyorum. Bence o telefon boyanmış olsa çok daha güzel olurdu. Şurası böyle parlak bir gri olsa çok güzel olur. Bence buna detay eklerseniz aşırı güzel olur. Arkasına yazık ki şöyle boş. Bu biraz beni üzdü. Bebeğimizin arkadaşlar saçını ben şu anda üstten topladım. Ben gerçekten iki yandan toplanmış saçını hiç beğenmediğim için çözümü böyle buldum. Bilmiyorum, umarım kızmazsınız. Melih abi niye orijinal halini göstermediğinde böyle yaptın diye. Benim gözüme böyle hitap etti çünkü. Biliyorsunuz ben Skipper'ı çok seviyorum ve onu böyle görmeyi <laughs> uygun gördüm kendi gözümde. Çünkü diğer türlü gerçekten hoş durmuyor bence. Gözlüğü arkadaşlar bu şekilde. Siyah renklerinde. Böyle detaylarını sevdim. Güzel bir gözlük kalıbı yapmışlar. Şöyle görebilirsiniz. Şeffaf gözlerini gösteriyor. Bakın şöyle bir takalım. Uf, çok havalı oldu, Allah'ım seni yerim. Şöyle hafif böyle baksa. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Dondurmasını da taksın. Dondurması çok düşüyor bu arada. Dikkatli olun çocuklar oynarken. Kaybedip üzülmenizi asla istemem çünkü. Çantasını bir takmaya çalışacağım. Şu dondurmayı şöyle bir... Şunu da keşke takabilseydik eline ya. Ayıcıkcığım. Takamıyoruz. Yani bunun takabilecek bir yeri yok. Neyse. Şunu Barbie'me bir takmak istiyorum. Çantasını. Gel bakalım Skipper. Arkadaşlar bu bebeğime isim bulun lütfen. Yabancı olsun mümkünse. Kendisini ben biliyorsunuz artık Barbie dizimi çekmiyorum ama dahil etmek istiyorum. Bir ara ona döneceğim. Yani ben arkadaşlar videolarımı çok zor şartlar altında çekiyorum. Size bunu açıklayamadım bir türlü ama yani telefonumda yer olmuyor. Bir şeyler aksi gidiyor sürekli. Ben hep <gasps> çantanın güzelliğine bakar mısınız? Hep yer açmaya çalışıyorum. O yüzden zorlanıyorum videolarımı çekerken. Lütfen o yüzden yanlış anlamayın. Aslında istiyorum ama yapamıyorum. Hep bilgisayarıma atıyorum. Videolarımı temizliyorum telefondan ama yer kalmıyor yine de. O yüzden arkadaşlar böyle gecikiyor videolarım. Evet arkadaşlar, size tüm çıplaklığıyla tüm bebeği göstermeye çalıştım. Bebeğin problemleri de var bu arada. Bakın şuradaki mesela renk farklılığı gibi. Bunları herkese göstermez ama ben gösteririm. Bakın şurada da var ama şu an belli olmuyor. Ben bebeğimi sevdim. Umarım siz de sevmişsiniz. Bebeğimi farklı kombinlerle görmek istiyorsanız lütfen videomu yorum atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bebeği ne kadar aldığımı söylemeyi unuttum. Bebeği arkadaşlar 300 liraya aldım. N11.com sitesinden. Ama şu an mağazalara geldi. Diyanar'dan, Toy Shop'tan, Armağan'dan, çoğu yerden bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.
I know we didn't choose to change.